Arkadaşlar merhaba. Ağustos ayı içerisinde on dört kitap okumuştum. bin beş yüz sayfa yapıyordu. Şimdi ise bu kitaplardaki altını çizdiğim satırları toplu bir video yapayım dedim. on dört kitaptan yüz seksen iki alıntı var. Ancak yüz seksen iki alıntı YouTube'daki beş bin karakter sınırına takıldığı için sizler için içerisinden karakter sınırını aşmadan en iyi olan alıntıları bir araya getirdim. Ancak videonun hepsini izlediğinizde toplam yüz seksen iki alıntıyı görebilirsiniz. Kitapla kalın ve asla kitapsız olmayın. Gülfem Özer, Küpeli. yirmi altı. Hayatın sahiciliği birkaç sahnesini kuyuya atıyor hafta sonları. yirmi altı. Yine de herkes birbirine benzemekte ısrarcı. yirmi sekiz. Gökyüzü A'dan Z'ye gücenikliği insanlığın. kırk üç. Basit bir kural. Şehre tersten bakılır vapurda. elli üç. Benim çizdiğim sen en çok benim içimdekine benzedi. İneceğim durağı unutturan bir yolcuydun. elli yedi. Bana bir kelime öğretenin bilmem kaç yıl kölesi olurum da o kelimeyi silecekse dünyadan. elli yedi. Ve günler birbirinin tekrarı olunca uzunca bir günü yaşıyormuşum gibi geliyor bana. altmış. Yokluğun ısrarcılığını var olmamasından anlıyorum. Şimdi yirmi dokuzuncu sayfa, bak bu da Saka adlı şiiri sizlerle paylaşayım. Müsaadenizle biraz burada saklanacağım. Sivrisineklerden uzak ve tren raylarından. Elif'in ninnisini kendim için dinleyeceğim. Müsaadenizle yıldızları kuyuya atacağım ardınca. Soğuk kalsın diye indirdiğim karpuzun yanına. Dilek dileyeceğim Torik Ali'den. Bana da balık pişirir misin? Dilek çekeceğim kuyudan, bana yüzünü verir misin? Şimdi sınırı geçiyorum. İneğe benzetiyorum kendimi. Annemin sırtında okyanus bu kadar mavi mi? Dün gece bir rüya gördüm. Botta mıydık? Neydik? Bir sürü balık koştu arkamdan. Onlar koştu da biz yürüdük. Tan ağrıyor muydu? Neydi? Annemin sırtı ağrıyordu. Belli. Gittiğim yerde kimse yakmıyordu evimi. Müsaadenizle biraz burada saklanacağım. Nefret kusanlardan uzak ve yalancı reklam panolarından. Bir amca ninni okuyacak. Annem sırtında saklayacak beni. İzniyle göğün karpuz yiyeceğiz babamla. Çimlere boğacağız ellerimizin en içini. Sınırı geçerken ağlıyordu kardeşim. Herkes ineğe benziyordu gece. Sular niye bu kadar derin? Tütün sardı biri. Biri durdu namaza, bir sürü kuş ötüyordu. Amca dedi bunlar kanarya. Bak bu da saka. Gastronominin zeytinyağı, kayıksız, orkestra bir de. Bildiğim üç şey bu havadan. Gerisi şuncacık aklımla sadece uğultu.
Müsaadenizle biraz burada saklanacağım. Tahta kurularıyla belki. Belki yorgansız ve döşeksiz. Ama sirenlerden uzak ve doymak bilmeyen hırslıdan, Torikali'den dedemi takıp koluna, mangalın külünü yüzüme üfleyecek. Bana yüzümü verir misin? Siz kalkmamışken henüz, yüzümüz hariç gölgemiz bile silinecek. Evimin olduğu tepe, evimin ışıkları sonra. Artık seçilemez olduğunda Torikali bana yüzümü söndürür gibi üflerken verecek. Samet Atılgan, Yer Çok ve Adımlarımız. on üç. Ben yenilgiyi iyi oyunlarda bıraktım. Her şey biterken güzel, taze ağrıyken sırtta. Hem kıvırtsan da kıvrak ince bileklerini iyi hakeme olan kazanıyor hayatta. Öpüp kızgın kumlardan yenilenerek çıksan, başka bir çöl sererler sessiz hatırlatmadan. Ayaklarına, onunla doğan gün batımına taya döner yağmurlar fırtınadan geçince. Oyun gelir, açıktan bir noktaya dayanır, o yelpazesi uzun dolaşmalardan önce. Yenilgimi sakındım, namağlup dönenlerden, gitgide yırtıldı bir kın gibi beni saran zar. Acemi renkler seçtim, hepsi biraz tuhaftı. Dağılıverdi tuval, beklemedi tavuslar. Günah çıksın diye yıldızlar sayan yılan, beklemedi içimde, bekledikçe kazınan. Sabrını yüklenmeden taşıdım tüm taşları, durup söylendim, duru bir alfabeydi yalnız. Hızla akan bir çiçek açtı benden dünyaya. Duvar çatlaklarından sızarcasına cılız. Yendim demenin kısa çöpünü tutuşturdum. Ulu orta ellerim yandı bir şehre karşı. Ne varsa tutunduğum dal budak arasında hepsinde göğe doğru ayrı ağaç telaşı. Eczası tüketilmiş öyle birden gecenin, yokmuş kat kat sarılmış merhameti kimsenin. Yokmuş gözlem evleri, bir kayboluş düzeni. Ben burada su yosunu, ben burada baygın leylak, ben burada ölü kuzgun, neyin habercisiyim? Öyle kendime yorgun hazırlamışlar beni. Ve uzanmışım taşlarda, nere düşse insan boş yok. Eziliyor, ezildikçe çıkan suyun altında. on üç. İyi hakem olan kazanıyor hayatta. on beş. Günler kucaklaşırken vardım ve kalkıyorum. Bir dağın bir trene omuz verdiği yerden. yirmi dört. Fotoğraf yakın akrabası çünkü uzakların, gidilip gelinmeyen yerlerin, ellere yapışık ikiz vedaların. yirmi dört. Fotoğraflar öperken ısırır bazen. yirmi altı. Kancada asılı gibi yakasızca beklemek. otuz. Susmanın da şanı var.
otuz iki. Tetiğimiz düşürüldü. Bizi ayıplamasın kar. Ne yazık ki ve iyi ki herkesin bir şarkısı var. otuz altı. Belki ham bir baharsın, bir çiçekle gelmeyen. kırk iki. Konuşmaksa konuştuk. Uzak, sessiz harflerle. kırk dört. Bakışlarının hangi çocukluğu utanman, yüz kızartıp kurtarmış seni gül kavgasından. Ayfer Tunç, Osman. on dokuz. Gerçeğin kendisinden emin olamadığımız bir çağda yaşıyoruz. Bir kurcalıyorsunuz, her şey bir şeylerle ilişkili çıkıyor. Sürekli bir yalan üretimi. Neye inanacağımızı bilemez hale geldik. elli beş. Kimse dışarıdan göründüğü gibi değil ki. Herkes olduğundan başka türlü görünmeye çalışıyor. yetmiş iki. Ben niye hayır diyemiyorum insanlara? yüz seksen. İnsan babası ölünce yetişkin oluyor. yüz doksan sekiz. Ölü evi ne tuhaf şey. iki yüz altmış bir. Tanrım, battıkça batıyorum. iki yüz seksen. Hayat gerçekten tahmin edilemez bir süreç. iki yüz seksen yedi. Bu toprakların bitmek tükenmek bilmeyen kadın meselesi. Kadını sindirmek, her durumda kadını suçlu çıkarmak milli sporumuz bizim. Her ne olursa olsun kadın sebep olmuştur anlayışı. iki yüz doksan sekiz. Unutmak harika bir armağan. Aşkların en güzeli başlamadan bitenidir. Çünkü her aşk bitmeye mahkumdur. Başlamadan biten bir aşkta da hayal kırıklığı, terk etme ya da yıkılış olmaz. üç yüz. Hayat bir kaybetme hikayesidir. üç yüz on üç. İnsan dediğin şey külliyen inkar zaten. üç yüz on sekiz. Hayat diye bir şey varsa kırka kadar var. kırk ile elli arası ağır gerizekalılık dönemi. dört yüz elli bir. Küçük adam ne yapar? Kendinden daha zayıf birini buldu mu ezer. dört yüz yetmiş iki. Ama bitiyor. Aşkından yanıp tutuşuyorsun ama sonra ne oluyorsa oluyor, bitiyor işte. Bütün aşklar bitiyor. dört yüz seksen yedi. Ölünün arkasına bıraktığı eşya ne garip şey. beş yüz dört. Anlatmak, yeniden yaşamak demek. Ayşe Sevim, Uçma Taklidi. on bir. Efendim, ben sizi sevebilecek biri değilim. on iki. Başım dönmüştü. Yaşamak baş döndürür. yirmi. Bizimle yürüyorsun ama bizden değilsin. yirmi bir. Kalp krizi, kanser, trafik kazası, bilmem ne yazan tabelaları boyunlarına asmış insanlar. yirmi iki. Herkes naylon kelimelerle konuşmaktan yorgun. Herkesin parmak izine bak. Herkes. yirmi iki. Evini yumruk büyüklüğünde keşkeler basıyor. yirmi iki. Ne zaman yumruğunu masaya vursa gökten kuşlar düşer. yirmi dört. Tümörlü kelimelerim vardı eskiden. yirmi beş. Bir gülümseme dudaklarıma eşyalarını yerleştirmeye başladı.
otuz üç. Upuzun bir yılan gibi çevreliyor dünyayı kelimeler. otuz üç. Sana bir şey olsa beti benzi atardı günlerimin. otuz altı. Uzun süredir uzun sürmüyor hiçbir şey. otuz yedi. Gökdelenlerle dolu bir kentte elektriğin kesilmesi gibi kapkaranlık eriyorsun. otuz dokuz. Uyuyan bir sevgiliye hangi şair benzetebilir artık yıldızları? Astımlı bir hasta gibi soluyor şehirler. otuz dokuz. Nereye ısrarla bakıyor ölürken çocuklar? kırk iki. Derin nefes alırken bir göle dönüşmüyor mu insan? kırk dört. Deri değiştiriyor cümleler. Böcekler harflerin arasında. kırk dört. Doğmuyor artık konuşmamızdan, hışırdıyor bir uçurum aramızda. kırk dört. Sen artık salonlara çelenkler gibi giriyorsun. elli. Irmağın içi kelimelerle dolu. Alnını dayadığın ağacın içinde de geziyor kelimeler. Dağlar kelimelere bakmaktan kımıldayamıyor. elli. Hiç söylenmemiş bir kelime de olabilirdik. elli yedi. Herkes gibi olmamak insanın yirmisinde güzeldi. otuzunda çok yorucu oluyor. kırka doğru tüm bedeni ele geçiren hastalık. altmış bir. Kelimeleri avuç avuç yutma. Hasar çok büyük. Kendim uğraşma. Cezmi Ersöz. Şehirden bir çocuk sevdin yine. sekiz. Yaktın masum hırslarını geliyorsun. Oysa bir bilsen seni oraya taşıyan şehir. Saçını bağladığın iple bile alay ediyor. Ah bir bilsen herkes tetikte. Sense böyle hesapsız, böyle sevinçle. on bir. Söz gelimi korkardın ölü kadınlara, kar topu atan çelimsiz çocuklardan. Saçlarındaki şeffaf papatyalar bile korkardı. Rakı şişelerine sarılan gazete kağıtları kadar ürkektin. on iki. İçin zayıfladıkça dokunulmaz bir güzellik başlıyordu sende. on dört. Sevgi en solgun mevsiminden geçiyor belki de. Çünkü dönemem. Bir sokak köpeği gibi zehirledim yalnızlığıma. yirmi iki. Okuyun, güvenecek insan yok. yirmi beş. Ve karanlık anlamları bırakarak ardından incecik bir yalnızlık gibi sokaklara çıktı. yirmi dokuz. Yaşamak güçlü olmak değildir her zaman. otuz üç. Birimizin bakışı yeterdi hayallerimizin kanatlarını yakmaya. kırk. Yüzeyde kalır sevgin, kendini abartırsan. kırk üç. Artık bir başka iklimde üşüyorum. Çağrı Kavaklıoğlu, Namuteber. beş. Şimdi felsefe zamanı değil. Oturup pencerenin kenarına buğuları vurmalı çayın, dışarıda şiir yağıyor. Tipi değil, şemsiyesizler bütün suçlu. yedi. Kendimi taşladım sonra. sekiz. Tersine yaşıyorum, tersine. Hava tersine, su tersine. dokuz. Tescilli bir muteberdim.
on beş. Bir martı olayım diyorum. Şiir aksın kanatlarımdan, aksın ki susturur belki savaş tamtamlarını. yirmi iki. Sıkıştırılmış zamanlar ülkesinde aşkımız, sevdamız, öfkemiz. Bir çıksa sesimiz, bedenimiz gürül gürül akar bahara. yirmi altı. İçime yürümüştü özlem. otuz üç. Kız söyle, gönlün var mıdır dedim. İnce bellerimi sar dedi bana. otuz dört. Göreyim ışıl ışıl gözlerini, karanlığa inat. otuz beş. Yarınlığı hiçlikle sarmalar, gölgelerdir hep sebep. Gitmek ister insan bazen kendinden, hep bir sebep. otuz dokuz. Kelimelerden öteydik biliyorsun. kırk yedi. Martılar, susun bağırışmayın. Bu sesler, buğultular dayanılası değil. Balıkçılar söyleyin, karabatak çıkmasın. Poyraz öyle serin serin esmesin. Aklım başımda kalası değil. altmış beş. Uçun kelebekler, uçun. Mevsim kış değil. altmış yedi. Sen gittikten sonra güneş eskisi gibi bir daha batmadı. İris aşkından kıpkızıl yanmadı. İnce belli bardaktan çayın tadı eskisi gibi bir daha olmadı. yetmiş sekiz. Ne çok sözcük biriktirmiştim dağarcığımda. seksen iki. yirmi dört saatte bir çığ düşer zamana. doksan beş. Esrikliğim eskiden kalmadır. yüz on bir. Düşmediysem elden ayaktan, mektuplarını yatmadan her gece okuduğum için. yüz yirmi üç. Çözer bin bir soruyu tek bir alev. Eda Fırat, ses efekti. yedi. Şiir yazıyorum ilaç yazar gibi. Uzayıp kısalan günlere, senin barbarlığına. yedi. Üstümde ince bir çisenti. Sonrasında sessizlik. Sonrasında sessizlik ve kırılan şeylerin gürültüsü. dokuz. Ha çağlamaya hazır şelale, ha biz. Böylece acılar irileşir. Hiçbir inceliği kalmaz yalnızlığın. on. Dışarıda kırgın, yerinde durmak bilmeyen bahar. İçimde bir tuhaf bozkır uğultusu var. on. Dilden dile söylenen eski şarkılar gibiyim. on sekiz. Yetmedi verdiğin su, diktiğin fideye. yirmi bir. Uçurtması takılacak ağaç bulamayan çocuklar. yirmi üç. Yer çekimini geçersiz kıldı. Kuşların göçünü seyrettikçe bahar. yirmi beş. Sevgilim demek en çok sana yakışır. Karşılığı mütemadiyen beklemek olan bu alfabeden kendine yalnızca bunu ayır. yirmi altı. Çok yüksekten atlar gibi hatta yitirdiğim en nadide parçamdır ümidim. yirmi yedi. Gel bir mum aydınlığı olsan da karanlığıma, sevgilim sonbaharda. otuz iki. Issız odalarında kat kat evlerin sıyırıp perdeleri sonuna kadar beklemek neye yarar gelmeyeceğini bile bile baharların.
otuz dört. Kurtulacak depresyondan neşesiz şehirler. otuz beş. Kadersizlik, kötü şans, iyi kalp. Hırpalanmış bir boşluğu dolduruyor aşk. elli iki. İlerliyor. Bende seni rahatsız eden bir şey var. Yeni keşfedilmiş belli ki şarkının kararsızlığı. Emine Işınsu iki nokta on. Bilmeden yürüdüm yolların ardında gece boyu ve sonra yanaklarında sıcak iki nokta. Ağlamışım meğerse. on bir. Düşünmezler bir avuç toprak olduğunu başlangıçlarının ve öyle olacağını sonlarının. Bayılıyorum şu insanlara. Ne çocuk şeyler onlar. on dört. Yola çık ve koş alabildiğine. Unutma ki bir sabah vardır zamanın bittiği yerde. yirmi üç. Acayip bir türkü duyarım bazen. İçimden mi gelir dışarıdan mı bilemem. kırk üç. Salkım salkım sevinç vardı ellerinde. Darmadağın güldü. Yüreğime karşı yakışır mıydı? altmış üç. Ağladım. Gülmekten daha kolay geldiği için. Öylesine güzeldi ki vakit. Hipokrates. Aforizmalar. yedi. Bir hastalık doruk noktasına ulaştığında en katı perhiz uygulanmalı. on bir. Haddini aşması durumunda uyku da uykusuzluk da kötüdür. on üç. Tokluktan kaynaklanan hastalıkların devası açlık, açlıktan kaynaklanan hastalıkların devası da tokluktur ve genel olarak karşıtlar birbirine deva olur. on altı. Bütün aşırılıklar bünyeye zararlıdır. otuz altı. Çok çabuk ısınıp çok çabuk soğuyan su en hafif sudur. otuz yedi. Erkek çocuğa gebe kadınların teni güzel olur. Kız çocuğa gebe kadınların teni ise çirkin. kırk üç. Korku veya keder uzun süre devam ediyorsa bu melankolidir. elli. Bir kadın iki elini birden kullanamaz. İmdat gönül al. Sen gidersen kim sular fesleğenleri? on sekiz. Sonuç, sonuçta sensizliğe bir gün daha ekliyorum. on dokuz. Kurumuş çorak toprağa dönerim. Karşılığı olmaz sensizliğin. yirmi dört. Hiçbir hayvanın yemini fazla vermedik diğerinden. Hak geçmesin diye. yirmi altı. Sana söylediği binlerce olumsuz sözcükten bir tane olumlusunu bulup ona sarılırsın ya. Aynı öyle. yirmi yedi. Akıllı olmak akıl kârı değil. otuz bir. Hiç değilse serçe kadar cesur olmalı anneler. otuz iki. Sessizce de sever insan. Kırmadan, dökmeden bir gülü koklar gibi. Kelebeğe dokunur gibi. Hatta söylemeden sevdiğini sevgiliye. otuz dört. Ben gidiyorum senden. Sen bende can çekişiyorsun. otuz dokuz. Gitmek var ya, karşılıksız zulümdür. kırk. Keşke kimse gitmese kimseden. Viraneye dönüyor sonra insan.
yetmiş yedi. Peki git. Ama bil ki yangın yeri yüreğim. doksan üç. Hatta ben deniz oluyorum sen bakınca. yüz on iki. Gülmeyi de unutturdun, ağlamayı da. Ne garip duygu özlemek. yüz on dört. Gitme. Sen gidersen kim sulayacak fesleğenleri? yüz on yedi. Dokundun mu titreyecek yüreğim. Gerisi hikayedir. Muhammed Burak Tunay, Gibiler Aynasında. yedi. Her insan, her kelime, her olay bir aynadır. yedi. Gibiler Aynasında manası kendisinde bulunmayıp başkasının varlığıyla vücut bulan kelimeler atlasıdır. on üç. En içten dualarını yanımda bileceğim, engelleri aşar aşmaz yanına geleceğim. on beş. Söz olup bahar gibi yeniden doğmaya geldim. Söz olup dağlar gibi karanlığı boğmaya geldim. yirmi yedi. Zaman ki yazgıysa elbet vardır müellifi, yer ve göğü yazar seninle yazan kalemim. yirmi dokuz. Gafletimde mürşidim, gurbetimde sırdaşım. otuz. Görünmez aynalarda büyüyor haris kumpanyalar. Ezebilmek için birbirini herkes öyle kıdemli. Sistemli eğitimden kederli, ufku açık babalar, Z diye karşılıyor analar, A diye gönderdiğini. otuz beş. Gece gündüze ulanır, bilmem uyku kaçar mı? Çiftçinin mazotu vekilin öksürüğüne bağlı. Bol harcırahlı tefsiri toz pembe masalların, işçinin alın terinde gözü olan kör olmalı. otuz dokuz. Uçanlar şaşırtmıyor yürüyenlere kıyasla, cümlesi farkına varmıyor tütsülendiğinin. kırk dört. Ruhumda çağlayan tebessümün uyanır, yeniden doğmakla güneşi çağıran gözlerin. kırk beş. Senden uzak kaldığım bir lahza varsa eğer, ömür dakikalarımdan sayılmasına gülüm. Ömür iklim demir, mutedil dalgalı. dokuz. Beni bana bırakmayan köşeleri keskin bir yalnızlık. on bir. Bak, bu ülkeyi bencillik bitirecek. on beş. Herkes bir yere koşuyordu ama kimse bir yere varmıyordu. yirmi beş. Ne zaman yaşını daha büyük göstermek istese ders kitaplarından devşirdiği kelimeleri eklerdi cümlelerine. Takdim ederdi mutlaka, müsterih olurdu, temerrüde düşerdi. otuz bir. Belki de sadece kendimizden kaçmak için dert ediniyoruzdur memleketi. otuz dokuz. Bir çeşit körlüktür mutluluk, görememektir. elli dört. Yıllar üstümüze bastı, herkes bir tarafa savruldu gitti. yetmiş dokuz. Öncesiz ve sonrasız olduğu için güzeldi bazı şeyler.
doksan dört. Son senelerde iyice anladım. İnsanın kendi yenilgisini kabul etmesi bir halta yaramıyor. doksan dokuz. Aşk kadınları kandırmak için kurulmuş bir tuzaktır. yüz yedi. Cesetler dahil herkes yalan söyleyebilir ama refleksler asla yalan söylemez. yüz on. Zannımca hayatının bir yerinde her insanın kendinden vazgeçtiği bir nokta var. yüz on dört. Ben sadece matematikten doksan beklerken yetmiş aldığım için üzüldüğüm günlere dönmek istiyorum. yüz on altı. Güzel şeyler güzel adlara ya da herhangi bir başka metafora ihtiyaç duymadan yok olup gittiler. yüz otuz dört. Abartırsan göze batarsın, sakin takılacaksın. yüz otuz sekiz. Bütün mevsimleri yaşadım. Bütün sokaklardan geçtim. Yeter artık. Vakit tamam. Bana müsaade, gidiyorum. Paul Lafargue, Tembellik Hakkı. üç. Çalışma kapitalist toplumda her türlü entelektüel soysuzlaşmanın, her türlü organik bozulmanın sebebidir. dokuz. Çağımız çalışma asrıymış. Öyle diyorlar. Aslında acı, sefalet ve çürüme asrı. on iki. Yoksul ulusların bünyesindeki halk rahat yaşıyor. Zengin uluslarda ise halk her zaman yoksul. on altı. İnsan haklarından bin kat daha soylu ve kutsal olan tembellik hakları ilan edilmelidir. Günde üç saatten fazla çalışmamalı, günün geri kalanında ve geceleri tembellik etmeli, yiyip içip eğlenmelidir. yirmi altı. Nasıl ki insanlığın ilk dönemlerine üretimlerinin niteliğinden ötürü taş devri, tunç devri gibi isimler verilmişse bizim dönemimize de tağşiş, tahrif, sahtecilik devri adı verilecektir. otuz yedi. Ey tembellik, sanatların ve soylu erdemlerin anası, insanın ıstıraplarına merhem ol.